Live streaming is on.
Merhabalar sevgili öğrencilerim, mini mini birlerim. Yine ben tatlı mı tatlı öğrencilerimle karşınızdayım. Evet, Fatma Betül'üm de gelmiş. Çok güzel. Esad'ım burada. Gülesma'm, Çiğdem'im, Safiye Zeynep'im, Zümra Naz'ım ve Sami Yusuf'um. Hepsi de burada. Dersime katılmak için dört gözle bekliyorlar. Yoruldular bugün. Tabii canlı dersleri vardı okuldan, EBA'ları vardı. Safiye Zeynep'in ayağı rahatsız, biraz onlarla uğraştı falan. Yorgunlar benim çocuklarım. O yüzden onları çok yormadan bir ders yapacağız bugün. Şimdi bir animasyon izleteceğim onlara. Ve siz de izleyin. Animasyonu yorumlayacağız birlikte. Sorular soracağım. Animasyonda neler oldu? Neler bitti? Çocuklarım bu konuda ne düşünüyorlar? Onların fikirlerini soracağım. Siz de fikirlerinizi ailelerinizle paylaşabilirsiniz. Evet Ergin öğretmenim, çok fazla oyalanmadan animasyonumuzu açmanızı istesem. Bu kadar. Ergin öğretmenim kapatalım. Ben çocuklarıma sorular soracağım şimdi. Bakalım çocuklarımdan kim önce konuşmak istiyor? Kim el kaldırıyor? Tahir'im de gelmiş. Harika. Evet. Tahir'cim hepsini izleyebildin mi? İzleyemedin mi? Aç bakayım mikrofonu.
Daha yeni geldim öğretmenim.
O zaman ben yeni gelenler için, sonradan gelenler için bir kez daha izleteyim. Ergin öğretmenim bu sefer müzikle izletelim, tadını çıkarsınlar çocuklarım. Hem de akıllarında kalsın. Tamam mı? Bir kez daha paylaşalım. Evet, çok sevindi Fatma Betül. Oley, daha iyi dinleyeceğim diyor. Hem de müzikli. Çok güzel. Evet, müzikli daha çok seveceksiniz. Hadi bakalım. Siz mutlu olunca ben de mutlu oluyorum.
Videonun adı ne olacak?
İzlediğimi yorumluyorum. İzlediğimi anlama. İzlediğini, gördüğünü, dinlediğini yorumlama. Evet. Başlatalım Ergin öğretmenim. Sesini açalım. Ergin öğretmenim ses verelim. Müzikli olsun. Açıyor muyuz Ergin öğretmenim? Ergin öğretmenim duyuyor musun beni? Evet. Evet, şimdi mikrofonları kapatalım Ergin öğretmenim. Söz hakkı alan konuşsun sadece. Evet. Şimdi bakalım. Herkes izledi herhalde bu sefer ikinciyi. Değil mi? Harika. Fatma Betül'le başlayalım. Fatma Betül, kameranı biraz böyle yapma. Mikrofonunu aç bir tane. Mikrofonunu aç.
Açtım.
Heh, balık en başta neredeydi Fatma Betül?
Kutudaydı.
Ne diyoruz o kutuya biz? Balık koyduğumuz kutuya ne diyoruz?
Akvaryum.
Akvaryumdaydı. Harikasın prensesim. Evet, ikinci soruyu kime sorayım? Beyazıt'a sorayım. Yanında Beyazıt var. Beyazıt mikrofonunu aç. Beyazıt mikrofonunu aç. Beyazıt mikrofonunu açar mısın? Açtı. Evet. <laughs> Duydun.
Anne.
Beyazıt'cığım, en başta balığımız akvaryumdaydı ya. Akvaryumdayken sence ne düşünüyordu? Balık ne düşünüyordu?
Denize gitmek istiyordu.
Gitmemek mi istiyordu, gitmek mi istiyordu?
Gitmek istiyordu.
Gitmek istiyordu. Peki sen o balığın yerinde olsan denize gitmek ister miydin?
O gitmek isterdim.
Niye? Arkadaşın var orada, ne güzel, eğleniyorsun, yemini yiyorsun. Denizde ne yapacaksın arkadaşım? <laughs>
Kedi de evin denizin önünde yaşayacak.
He, anladım. Yakın diyorsun zaten. Evet, kapatalım mikrofonu. Başka birisine soruyorum.
Anne.
Evet, Gül Esma'ya soralım. Gül Esma mikrofonunu açar mısın prensesim? Evet Gül Esma'cığım. Peki balığımız denizi özleyince kedi ne düşündü ve ne yaptı?
Kediyi denize attı.
Kediyi mi denize attı? Kediyi mi attılar denize?
Koydu.
Neyi? Neyi denize koydu?
Balığı.
Balığı. Peki sen kedinin yerinde olsaydın balığı bırakır mıydın?
Evet.
Denize mi bırakırdın? Neden denize bırakıyorsun? O senin arkadaşın. Düşünmek ister misin? Tamam, sen düşün o zaman. Ben Çiğdem'e sorayım. Çiğdemciğim, uyuyacaksın mı kız, koydun başını oraya? Aç bakalım mikrofonu. <laughs> Evet, uyumak yok değil mi? Evet, sen olsaydın kedinin yerinde balığı bırakır mıydın Çiğdem?
Bırakmazdım.
Ne yapardın, balığı yer miydin?
Yemezdim. Hep onu beslerdim böyle her sabah kalkıp.
He. Niye? Niye bırakmıyorsun?
Evet, beslerdim.
Denizi özlemiş ama ağlıyor orada. <laughs> Diye ağlıyor. Ne yapacaksın?
Şeyi çekerdim. <laughs> Perdeyi çekerdim ağzımla öyle.
Perdeyi mi? <laughs> Ay, aferin sana. Evet.
Şimdi ağzımı açardım. <laughs> Sonra kapağını açabilirsem açardım kapağını dökerdim içine.
<laughs> Anladım seni. Evet, mikrofonunu kapat. Şimdi de Safiye Zeynep'ime sorayım bakalım. Safiye Zeynep, aç bakalım mikrofonunu.
Safiye Zeynep, peki kedi diğer kedilere rağmen balığı kurtarmak istedi ya, kurtaramasaydı üzülür müydü? Mikrofon, mikrofon. Diğer kediler balığı yeseydi üzülür müydü öbür kedi?
Üzülürdü.
Niye üzülürdü?
Çünkü o onun arkadaşı.
Yani peki niye balığı arkadaş seçmiş ki? Yese daha güzel değil mi? Karnını doyursa.
Hayır.
Ama o bir balık, kedi değil ki.
Evet.
Balıktan arkadaş olur mu kediye?
Olur.
Olur. Demek ki bütün canlıları sevebilir değil mi? Bütün canlılar.
Evet.
Harikasın Safiye Zeynep'ciğim. Evet, şimdi kime sorsam, kime sorsam Tahir'e sorayım. Tahir'cim, mikrofonunu aç. Mikrofonunu aç.
Efendim?
Sen o çatıdaki kedilerden biri olsaydın, 3 tane kedi var ya, yaramaz kediler.
Evet.
Ne yapardın kedi balığı kurtarmaya çalışırken?
Kedi. He, kedi kedi şey suya kediyi suya atardım, balığı alırdım.
Yakalardım diyorsun, öyle mi?
Hı hı.
Peki kavga eder miydin siyah kediyle balığı kapabilmek için?
Etmezdim.
Etmez miydin?
Hı hı.
Yani kendi haline bırakır mıydın onu?
Hayır. İlk pusu kurup onu yakalardım.
Peki kavga etmeyi seviyor musun Tahir?
Hayır.
Aferin sana benim paşam. Evet, kavga etmeyi sevmediğin için kavga etmek istemiyorsun ama karnını doyurmak istediğin için balığı yemek istiyorsun değil mi? Evet, kavga iyi bir şey değil yani. Evet, Nilüfer'cim, orada mısın güzel kızım benim? Mikrofonunu aç bakalım. Şimdi evet diye bir ses gelecek diye korkuyorum. Nilüfer, orada mısın? Nilüfer'den ses gelmiyor. O zaman bir söz Zümra Naz'a bakalım. Zümra Naz'cığım, ne yiyorsun kız?
Evet.
Hayır.
Bazen insanın 20 yılını alır, 30 yılını alır.
Bak o
Hemen de sesimi açarım.
Şu anda biz bunu
hemen de açtı sesini. O zaman biz Nilüfer'le konuşalım. Nilüfer'cim nasılsın, iyi misin?
<laughs> İyiyim.
kararlar verildiğini
Ne güzel E yapmışsın bugün sen öyle. Çok beğendim. Evet, sana sorumu sorayım.
Evet.
İzledin mi animasyonumuzu?
önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Evet.
İzledin. Peki kedi attıktan sonra ne düşündü sence orada beklerken?
Var mı? Tamam.
Kamerama arkadaşının evini özlediğini anladı.
Yani balık mı evi özlemiş?
Evini özlemiş yani denizi. Uyumuş kalkmış.
Ha?
Hadi gel denize gidelim demiş kedi.
Anladım.
Sonra deniz sonra bir fileyle, avcı filesiyle almış ona hemen götürmüş.
Hayırlı akşamlar abla. Hoş geldiniz.
Neden koşarak götürdü?
Götürmüş denize.
Neden koşarak götürdü? Niye yürüyerek götürmedi?
Çünkü avcı kediler yakalar diye. Koştu koştu koştu. Avcı kediler birisi yakalayacaktı. Ama balon balığıydı o. Bom diye şişiverdi, göbeğine vurdu. Kedi devrildi.
<laughs>
Balık da özgürlüğe kavuştu.
Huzura kavuştu öyle mi? <laughs> Aferin sana Nilüfer'cim. Evet, Zehra Betül'e soralım.
Özgürlüğe kavuşmuş hocam.
Zehra Betül'cüm, mikrofonunu aç. Nilüfer'cim sen kapat, Zehra'nın sesini duyayım. Evet. Zehra Betül'cüm orada mısın? Evet, oradasın. Merhabalar Zehra Betül'cüm.
Kardeşim sandalyede gitti.
Tamam anneciğim, çok güzel anlattın.
Yan yana getirdi mi?
Tebrik ediyoruz seni.
Çok güzel anlattı. Evet Nilüfer. Mikrofonunu kapat Nilüfer'cim, harikasın. Zehra Betül'cüm.
Öğretmenim.
Efendim Nilüfer. Ama Nilüfer dedim, Zehra Betül.
Sesim geliyor mu?
Sesin geliyor, soru sorabilir miyim?
Sesim geliyor mu?
Sesin geliyor, soru sorabilir miyim?
Evet.
Tamam, soruyorum o zaman. Balık denize girdik.
Sorabilirsin.
Balık denize girdikten sonra ne düşündü?
Ne düşündün sence anne?
Sence ne düşündü Zehra Betül? <laughs> Anneni boş ver. Sence ne düşündü? Nasıl baktı? Ne yaptı? Zehra Betül prensesim. Düşünmek ister misin biraz?
Kediyi özledi.
Kediyi özledi. Neden kediyi özledi? Daha yeni ayrıldı. He?
Çünkü bir daha görüşemezler diye.
He, bir daha görüşemezler diye. Peki kedi üzüldü mü?
Üzüldü.
Üzüldü. Aferin sana Zehra Betül'cüm. Evet, şimdi kime sorayım? Esad'a sorayım. Esat nerede Esat? Esat'cığım burada mısın? Mikrofonunu açar mısın? Esat'cığım, tatlım. Efendim? Heh, şimdi oldu Esat.
Öğretmenim, ben balığın yerinde olsaydım ne yapardım söyleyeyim mi?
Evet. Söyle bakalım.
Şişeydim diye çarptım ya orada.
Evet. Evet.
Yapınca havalandım ya. Havamı az daha denizin üzerine gelince de bırakırım.
Evet.
Bu sefer de denizin içine cumburu bu
<laughs> Yani hiç kenara düşmezdi değil mi?
ya
Ölecekti değil mi kenarda az daha?
Evet.
Evet, teşekkür ediyorum Esat'cığım. Peki animasyonumuzu beğendin mi sen?
Çok beğendim.
Harikasın. Peki sence konusu neydi? Neyi anlatıyordu bize? Neyin önemini anlatıyordu sence? Düşünmek ister misin biraz? Düşünmek ister misin Esat? Ha? Sen biraz düşün o zaman. Diğer Esad'a soralım bu soruyu, olur mu? Diğer Esad'ım. Mikrofon açılacak mı? Kamera da kapalı, mikrofon da kapalı. İki Esat da yan yana. Esat, beni duyuyor musun tatlım? Evet, sen duymuyorsan Zümra Naz parmak kaldırıyor. Şimdi Zümra Naz'a soruyorum. Zümra Naz'cığım, sence bu animasyonda ne anlatılıyordu? Anca yiyor bu kız da ay. <laughs> Hapur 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 hapur. <laughs> Evet. Zümra Naz tatlım. Bir tane.
Efendim öğretmenim.
Canımın içi, söyle bakalım animasyonda ne anlatılıyordu?
Kedi balığı denize götürüyordu.
Konusu neydi sence bu animasyonun? Neyi anlatmak istiyordu bize? Sence neyi anlatmak istiyordu yani?
Denize.
Niye denizi mi anlatmak istiyor? Sence denizi mi anlatmak istiyor?
Denize gitmek istiyor.
Ha?
Balığın hayatını kurtarıyor.
Balığın hayatını kurtarıyor. Şöyle bir bakayım, ben konusunu söyleyebilecek kişiyi çok merak ediyorum. Konusunu Sami Yusuf, sen söyleyebilir misin? Mikrofonu aç.
Evet.
Hoparlörünü aç.
Tatlım, sence bu filmde ne anlatılıyordu bize? Neyin önemini öğrendik? Neyi öğrendik biz?
Hocam izleyemedim ben, göremedim diyor. Ben de Resul Asaf'a baktığım için gelemedim yanına.
Anladım. O zaman biz kapattıktan sonra animasyonumuzu izler misin Sami Yusuf? Ben sana atayım.
Ha, kapattıktan sonra diyor.
İzler misin?
Tamam mı?
Ha, şimdi geçti artık.
Şimdi aç diyor. Ben şimdi izlemek istiyorum diyor. Öğretmenim bana soru sorarsa ben cevap veremem diyor.
O zaman ben ona soru soracağım, o cevap verecek bana. Tamam mı?
Ha, tamam.
Animasyonun konusuyla ilgili. Sami Yusuf'cum, sana şöyle bir soru sorayım. Çok sevdiğin bir arkadaşın senin evinde yaşıyor ama annesini babasını çok özledi. Ne yaparsın?
Götüreceğim.
Ayrılmak pahasına götürür müsün?
Evet.
Ama sen o kadar çok seviyorsun ki onsuz bir vakit bile geçirmek istemiyorsun. O zaman ne yaparsın?
Onlara gidip oynarım.
Ha, sen de onlara gidersin. Annen seni özlerse ne yaparsın?
Annemi de götürürüm.
Anneni de götürür. Peki sen onların evinde yapamıyorsan, yatamıyorsan, uyuyamıyorsan ne yaparsın?
Gece olunca evime giderim.
Gece olunca evine gelirsin. Anladım. Bir şekilde arkadaşlığımı devam ettiririm diyorsun, öyle mi?
Evet.
Arkadaşlık önemli mi? Önemli mi arkadaşlık?
Önemli.
Bak sorularıma cevap verdin işte. Aferin sana. Harikasın. Evet, şimdi kime sorayım? Kime sorayım?
Sonra açacağım onu, izleteceğim sana, tamam mı?
Evet, Beyazıt'a Esat beni duyabiliyor musun?
Senin kapat.
Demin konuşamadın. Doğanay olmayan Esat'ım. Diğer Esat'ım. Konuşabilecek misin? Evet, şu an konuşamıyor. Beyazıt'ı konuşturacağım o zaman. Beyazıt'cığım aç bakalım mikrofonunu. Sence izlediğimiz animasyonun konusu neydi Beyazıt?
Balık denize gitmek istiyordu. Özgür olmak istiyordu.
Evet, peki. Peki bunu niye yapmış amcalar bu animasyonu? Niye bize böyle bir animasyon yapmışlar? Niye bunu öğretmek istemişler?
Çünkü bazen birileri özgür olmak ister arkadaşlarımız, kardeşlerimiz.
Evet, onlar özgür olmak isteyince özgür mü bırakmamız gerekiyor? Sarılsak, yanımızda yaşatsak?
Öğretmenim. Bilmiyorum.
Hayır, olmaz.
Olmaz mı diyorsun? Olmaz diyorsun. Çok güzel söyledin Beyazıt. Harika bir düşünce yapın var. Teşekkür ediyorum sana. Evet, şimdi kime sorayım? Kız Zümra Naz, bırak artık şunları.
Öğretmenim, öğretmenim.
Karnım acıktı kız, karnım acıktı. <laughs> Evet, şimdi kim öğretmenim diyor onu merak ettim. Esat diyor galiba. Esat'cığım sen mi diyorsun?
Size gelin öğretmenim.
Evet.
Evet Esat'cığım söyle bakalım.
Çünkü arkadaşlığın ne kadar önemli olduğunu göstermek için.
Arkadaşlık çok önemli. Peki arkadaşlık önemliyse niye götürüp denize bıraktı? Arkadaşını niye ayırdı kendisinden? Ha?
Onu ailesine kavuşturmak için.
Evet, çünkü o mutlu değilse arkadaşlıkları güzel olmaz değil mi?
Evet.
Harikasın Esat'cığım. Teşekkür ediyorum bir tanem. Evet Tahir'cim. Tahir'cim, yakışıklım.
Efendim.
Evet. Sen sevdin mi animasyonumuzu?
Sevdim.
Peki sen yapsaydın bu animasyonu nasıl yapardın?
Mutlu yapardım.
Sonunu mutlu mu bitirirdin?
Evet.
Sence bu animasyon mutlu mu bitti kedi için? Mutlu muydu kedi?
Hayır.
Peki en son ne yaptı? Yeni gelen balığı görünce ne yaptı?
Ne?
Kedi ne yaptı? Yeni bir balık geldi ya eve. Ne yaptı o zaman?
Perdeyi kapatıp uyudu.
Neden perdeyi kapattı sence?
Bilmiyorum.
Tamam, bilen bir arkadaşına soralım o zaman. Teşekkür ediyorum paşam. Fatma Betül. Fatma Betül. Aç bakalım mikrofonunu bir tane. Heh. Evet, sence açılmadı. Fatma Betül. Mikrofon açılmadı. Dene bir daha. Açılmadı. Heh. Yok, açılmadı. Tamam, şimdi oldu. Sence neden perdeyi kapattı kedi?
Çünkü daha çok üzülmesin diye.
Peki o da mı üzülecekti? Yeni balık da mı üzülecekti?
Evet.
Niçin üzülecekti yeni balık?
O da
O da
ailesini özleyecek diye kapat.
evet, o da ailesini özleyecekti. Görmezse özlemez diye mi düşündü?
Evet.
<laughs> Evet, teşekkür ediyorum Fatma Betül. Çiğdemciğim, blır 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 blır. Çiğdemciğim, <laughs> aç bakalım mikrofonu. <laughs> Aç bakalım mikrofonu. Çiğdem, Çiğdem, mikrofonunu aç. Mikrofonunu aç. Evet. Sen yeni balık olsaydın oradaki, kediyle arkadaş olduğun için mutlu olur muydun?
Mutlu olurdum.
Neden mutlu olurdun? Niçin o kediyle arkadaşlığın için mutlu olurdun?
Bilmem.
Bilmem. Acaba başkasına sorayım bakalım, bilen var mı? Ve arkadaş olmak isteyen var mı? Şöyle kime sorayım? Gül Esma'ya sorayım. Gül Esma, prensesim aç bakalım. Sen yeni balığın yerinde olsaydın kara kediyle arkadaş olmak ister miydin? Mikrofonunu aç. Heh. Kapandı. Kapandı mikrofon. Heh, tamam. Geri kapandı. Evet, tamam. Sen yeni bir balık olsaydın o akvaryumda, o kara kediyle arkadaş olmak ister miydin? Neden isterdin istersen?
Kole kole.
İsterdim.
İster miydin? İster miydin?
Evet.
Neden o kara kediyle arkadaş olmak istiyorsun? Şöyle sorayım. O çatıdaki kedilerle arkadaş olmak ister miydin?
Kovalayan kediler var ya, onlarla arkadaş olmak ister miydin? Duyuyor musun beni?
İsterdim.
Onlarla da mı arkadaş olmak isterdin?
Evet.
Onlar seni yerdi kız. <laughs> Ham diye yerlerdi seni. <laughs> Değil mi? Çünkü onlar nasıl kediydi? Nasıl kedilerdi onlar? He?
Siyah kediyi yakalamaya çalışan.
Evet. Yani iyiler miydi sence, kötüler miydi?
Kötü.
Sen kötü kedilerle arkadaş olmak ister misin? He? Başkasına sorayım, sen düşün o sırada. Safiye Zeynep, sen söyle bakalım prensesim. Aç mikrofonunu.
Açtım.
Sen kötü kedilerle arkadaş olmak ister miydin, o kovalayan kedilerle?
Hayır.
Neden istemezdin?
Çünkü onlar çok kötüler.
Kötüler insanlara, kedilere, hayvanlara, herkese zarar verir değil mi?
Evet.
Yani sen bir balık olsaydın, o kedilerle arkadaş olsaydın ne yapacaklardı seni?
Yiyeceklerdi.
Peki kara kediyle arkadaş olur muydun?
Olurdu.
Neden?
Çünkü o kötü değil.
O kötü değil, senin iyiliğini düşünüyordu değil mi?
Evet.
Evet, harika. Evet çocuklar, bugünlük dersimiz bu kadar. Dinlediğimiz animasyonu anladınız. Ben size çok güzel bir animasyon göndereceğim şimdi. Harika bir şey. Onu da videoyla bana anlatmanızı isteyeceğim. Ne izlediğinizi, tamam mı? Şimdi bir animasyon atacağım.
Neydi?
Kısa bir animasyon yine böyle.
Öğretmenim siz izlediniz mi onu?
Evet.
İzlediniz mi?
Evet, ben izledim. Size atacağım.
Ha, animasyon geldi mi?
Siz izleyeceksiniz. İzledikten sonra bana video ile anlatacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Ben canım benim.
Öğretmenim.
Tamam.
Öğretmenim.
Canım benim. Efendim güzelim.
Duyduk. Ben bir kere söyledim.
Anlayamadım.
Ben bir kere söyledim.
Sen bir kere söyledin. Zehra Betül sensin değil mi?
Evet.
Zehra Betül.
İstersen
Kameran kapalı ya. Ben seni göremediğim için bir kere söyleyip söyleyemediğini fark edemedim. Şimdi atacağım animasyonu izle. Bana ilk videoyu sen at, tamam mı Zehra Betül? Olur mu?
Tamam.
Teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum.
Olur.
Mutlu kalın çocuklar.
Bitireyim.
Evet çocuklar.
Bay bay öğretmenim.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sami Ustacığım.
Bye bye.
Benim de.
Evet, hepiniz de bugün
Bye bye. Hadi bakalım.
E sesini yapın, bana atın ödevlerinizi, tamam mı? Sizleri çok seviyorum.
Tamam.
Görüşürüz.
Tamam.
Mutlu kalın.
Görüşürüz.